Bugün çok merak edilen bir sorunun peşine düşüyoruz. Muhabbet kuşları banyo yapmayı gerçekten sever mi? Cevap her zaman değil ama nedenini öğrenince çok şaşıracaksınız. Vahşi doğada yaşayan muhabbet kuşları sıcak havalarda, yağmur sularında ya da yaprakların üstünde biriken sularda doğal olarak banyo yapar. Ama bu davranış hava sıcaklığına, ruh haline, hormon dengesine ve ortamdaki güvene bağlı olarak değişir. Yani her gün banyo yapar gibi bir genelleme yanlıştır. Evde beslenen muhabbet kuşları kendilerini güvende hissetmediklerinde ya da ortam onlar için uygun olmadığında suya girmek istemezler. Çok soğuk, çok sıcak, ani ışık değişimi veya kuşun stresli olduğu bir an. Bunların hepsi banyo yapma isteğini ortadan kaldırır. Bazı kuşlar da geçmişte kötü bir deneyim yaşadığı için sudan korkarlar. Peki muhabbet kuşunuzu suya alıştırmak için neler yapabilirsiniz? Günün sıcak saatlerini seçin. Genellikle sabah on ila öğlen iki arası idealdir. Su ılık olmalı. İnsan için serin olan su kuş için buz gibidir. Zorlamayın. İlk birkaç gün sadece su kabını kafese koyun. Ayna, yeşillik veya oyuncak koyarak su kabını cazip hale getirin. Kuşunuz suya sadece yaklaşsa bile onu ödüllendirin. Böylece olumlu bir deneyim oluşur. Bazı sahipler kuşu zorla suya sokmaya çalışıyor. Bu tam anlamıyla travma yaratır. Zorla banyo yaptırılan kuşlar ilerleyen zamanlarda ne suya ne de sahibine güvenmeye başlar. Unutmayın, bu bir ihtiyaç değil, bir alışkanlık ve güven meselesidir. Yani evet, muhabbet kuşları banyo yapmayı sevebilir ama doğru zaman, doğru ortam ve güven varsa. Kuşunuzu iyi gözlemleyin, sinyalleri fark edin, hiçbir şeyi zorlamayın. Abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.